Herhangi bir mukavemet, herhangi bir polise karşı direnç göstermemesine rağmen polise mukavemet suçlamasıyla dün gözaltına alındılar. Ciddi bir kolluk şiddetine maruz kaldılar. İşkenceye maruz kaldılar. Bizler de Özgürlük İçin Hukukçular Derneği üyeleri olarak dün akşam saatlerinde olayı tarafımıza iletilmesinden sonra kolluk birimine intikal ettik. Aile bireyleriyle görüşme sağladık. Bizler uygulanan kolluk şiddetinin her zaman takipçisi olacağız.
Bir piknikten dönerken bir müzik dinledikleri için polis tarafından gözaltına alınıyorlar ve polis işkencesine maruz kalıyorlar. Birazdan bu olaya tanıklık eden arkadaşlarımız, halkımız bu olayın nasıl yaşandığını anlatacak. Biz bu olaylara defalarca şahitlik ettik. Artık bu ülkede polis işkencesinin ve şiddetinin olmaması gerekiyor. İnsanların herhangi bir şekilde gözaltına alınmaması ve işkence görmemesi gerekiyor. İşkence suçu insanlık suçudur diyoruz. Bu şekilde insanlarımıza işkence etmişlerin cezalandırılmasını istiyoruz ve bu olayın
Bu ülkede hukuk var ise, hukuk olduğu söyleniyorsa, insanların hatası, suçu hukuk tarafından incelenir ve buradan kişiye yönelim ya da bir ceza varsa, yaptırım varsa buradan uygulanması gerekir. Ama o kadar alışılmış tabloyla karşı karşıya kalıyoruz ki sokak şiddeti maalesef çok meşrulaşmış. Siz kim oluyorsunuz? Güvenlik güçleri olarak, kolluk güçleri olarak gebe bir kadının karnına tekme tokat girerek hem kadının hem annenin hayatını hem de çocuğun yaşamını riske atıyorsunuz. Bu hangi akıldır? Hangi akılla besleniyorsunuz siz?
Piknikten gelmiştik. Normal bir eğlence şeklinde evimize gidiyorduk. Bu şekilde hiçbir şey yoktu. Arka dikiz aynamdan fark ettim ki bir polis ekibi benim aracımın fotoğrafını çekti. Mesafeli bir şekilde çok rahat. Neden fotoğrafını çektim diye bir uyardı. O da bana dedi ki sen son ses açamazsın diye çakal diyerekten hitap etti, özür diliyorum. Ona rağmen yanındaki o sivil bir bayan vardı. Ne olduğunu bilmediğim halde kardeşlerim indi, ne oluyor gibisinden bana sordular. Sonra direkt onun elini silahına atması anında, herhangi bir uyarı dahil hiçbir şey yoktu. Ben ne oluyor ne oluyor demeden sivil ekipler benim abimin boğazına Anında yapışmaları saniyeyle ya, öyle kamera ne bir darbe ne bir onlara karşı bir hakaret, hiçbir şey yok. Hiçbir şekilde. Her şeyi geçtim, hani ben ablamı kaldırmaya çalıştım. Baygın, kendisi hamile. Sen misin o bebeği kaldıran? Başladılar biber gazı ve tekmelemeye. Hangi birine yetişeceğim korkusu, biber gazı. Ayrıyeten araca sokup biber gazına maruz bırakıp da klimayı açmak, camları kapatıp yaklaşık 40 dakika şöyle bilekleri parçalayacasına kadar emni şeyleri sıkmaları falan. Yani ters kelepçe mi desem, yani bu insanlıkla alakası yoktur. Bunun insanlık değildir. Kafamıza vurulan botlar, motlar, ne bileyim. Bunun daha ötesi ne olabilir? Daha bir müzikten ötesi nasıl buraya kadar gelinebilir? İnan hiç bilmiyorum da. Tek bildiğim şey, çok teşekkür ederim.
Kürtçe müzik açmıştık, eğlene eğlene geliyorduk. Ondan sonra normal bir sivil polis arkadaş kalktı orada şeyi çekti. Arabanın fotoğrafını çekti, benim oğlum kenara çekti. Sordu ona, dedi hayırdır sen ne için yani fotoğrafı çekiyorsun? Zaten her ay her ay ceza ödüyoruz, yani bu cezalar bir hatamız varsa ceza ödemeye razıyım yani. Bir hatam olmadığı için neden yani sen arabanın fotoğrafını çekiyorsun, arkamda cezanı gönderiyorsun? Bir bayan arkadaş da vardı yanında polis. Ondan sonrasını benim ufak oğlum bağırdı, işte dedi sen müziğin sesini açmışsın. Normalden arabanın içinde herhangi bir cihaz miyaz, ses cihazı yok. Normal arabanın sesi yani. Bir de saat 9.30-10 arası geç saatlerde olsaydı gene de ben derdim ki yani bu haklıdır. Çünkü bu saatten sonra insanlar yatıyorlar, sabah işe kalkıp gidiyorlar. Kimseyi rahatsız etmeye bile hakkımız yok. Ama saat 9.30-10 arası benim anladığım kadarıyla Kürtçe müzik çaldığım için beyefendi galiba bundan rahatsız oldu. Bir hata olmadan ortada kalktı, fotoğrafı çekti, bir de bağıra çağırarak. Benim oğlum da dedi ki yani babam 60 yaşında bir insandır, sen buna neye dayanarak bağırıp çağırıyorsun? O da kalktı hemen destek istedi. Zaten yanında kafa var. Sivil polis arkadaşlar da orada oturuyor. Ama o ana kadar biz bilmiyorduk. Arabada yaşamadan biz bilmiyorduk. Bir ekip geldi, ben görmedim daha, 50 tane fazla polis vardı. Asayişten tut, sivillerden tut, Yunuslara kadar. Ben izah ettim defalarca, dedim ki bak benim ailem yanımda, çocuklarım yanımda, iki tane torunum var daha. Biri 10 yaşında, biri 11 yaşında. Hamile kızım var yanımda, gelinim var, hanımım var. Kızım var 14 yaşında, benim hanımımda astım var, şeker var, tansiyon var. Bunları hepsini izah ettim. Maalesef hiçbir tanesi para etmedi. Ondan sonra hakarete maruz kaldım. Benim çocuklarımı ters gelen şeye Altılar yere vurdular. Ondan sonra tekmeyle, tokatla ne yüzüne diyorlar ne kafasına basıyorlar yani. Benim kızım, hamile kızım yerde düşerken dahil bile o baygın halinde de tekme vuruyorlar. Defalarca gözlerimizden o kadar ki biber gazı atmış gözlerimizi açamıyoruz. Ben kendimi attım çocuklarımın üstüne. Ondan sonra kendimi görmedim. Ben de arkada birkaç tane esenme vurdular, kafama vurdular. Ama benim kızım bayıldığı halde dahi bile yerde de tekme vurdular. Ben bu hakarete maruz kaldım.
Bu akışı da anlattığımız üzere bu mesele adli bir mesele değildir. Tepeden tırnağa politik bir meseledir. Kürtçe müziğe tahammülsüzlüğün bu saldırının altında yatan esas motivasyon olduğunu bizler biliyoruz. Bunun ötesinde herhangi bir polis kuvveti kolluğu tarafından durdurulan, uyarılan vatandaşların buna yönelik haklarını onlara hatırlatan bir tutum aldığında nasıl bir vahşetle karşılaşıyorsa, bunun politikliğinin en temel yerlerinden birisi de burada yatıyor. Bizler demokratik bir toplumun inşacıları olarak işte böyle keyfi uygulamalara, herhangi bir kanuna, hükme hiçbir şekilde dayanmayan süreklileşmiş işkence uygulamalarına karşı hiçbir zaman susmadık. Bundan sonra da susmayacağız.
Bu polislerin yaptığının sorumlusu bu alanlardaki amirlerdir. Bu polislerin yaptığının sorumlusu İçişleri Bakanı'dır. Mahkemeler, savcılar bu zorbalığa sessiz kaldıkça, dayak yeni, işkence göreni tutuklayıp polislere hiçbir şey yapmadıkça onlar da bu sorumluluğun altındadır. Barış talebi şu arkamızda gördüğümüz binalarda hırsızların, tecavüzcülerin, katillerin yargılanması talebidir. Biz bu mücadeleyi hep birlikte Kürt'le, Türk'le, Alevi'yle, işçi ve emekçiyle, demokrasi güçleriyle birlikte kuracağız. Barış birlikte kurulacak bir şeydir. Birilerinin lütfu değil. Bu mücadeleyi büyüttük ve inanın bunu yapanlara hesap verene kadar, yargı karşısında yargılana kadar bu kavga bitmeyecek.